Ben Furkan Pro 21 arkadaşlar, nasıl bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Carl'a kostüm aldım arkadaşlar. Şu dükkandan aldım arkadaşlar. Şurada mesela kötü genelin fiyatı yarısına düşmüş. Carl'ın kostümü 80 elmastı ve 29 elmas olmuştu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Byron çıkardım. Arkadaşlar bir de Lou çıkardım. Lou'yu da şu 19.000 mega kutudan çıkardım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Lou burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar Carl'ın kostümünü göstereyim. En güzel Carl kostümü bu kostüm. Şu kostüme bakın be. Domuz binicisi Carl. Çok harika. Arkadaşlar şimdi Furkan Pro 21 hesabına geçip şu kostüm, Carl'ın kostümlerine bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar Furkan Pro 21 hesabına geçtik. Hemen size göstereyim Carl'ın kostümlerini arkadaşlar. Carl burada. Arkadaşlar bu arada 2000 izlenme olduğumuz için teşekkürler arkadaşlar. 2000 izlenme olduğumuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Carl'ın kostümleri şunlar, şunlar, şunlar. Bu arada karanlık taraf Carl arkadaşlar. Size ben güncelleme videosunu attım. Karanlık taraf Carl'ın bir gün sonra kazması normal kar kazması olmadı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu kazma oldu arkadaşlar. Size ultisini de göstereyim hatta. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Carl'ın en arka kaskı arkadaşlar, şuna bakın. Yarışçı Carl'ın kaskına bakın. Şunun kaskına bakın. Şunun kaskına bakın. Senin kaskın yok. Senin de kaskın yok. En güzel kask şu kask. Domuz binicisi Carl'ındaki kask ve en güzel kazma da domuz binicisi Carl'da. Şu kazmalarına bakın. Şuna bak la. Şu kazma bile değil. Bu kazma değil ki la. Bu mantar. Bunun adı ne? Şu elindeki şeyin adını unuttum. Seninkini de unuttum. Arkadaşlar güzellik konusuna gelirse Carl'ın en güzel kostümleri. Carl'ın en güzel kostümü yarışçı Carl. Domuz binicisi Carl. Şu Carl. Kaptan Carl. İkinci ise karanlık taraf Carl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen Furkan Pro 21 hesabına geçip size göstereyim hemen şu kostümü. Bu arada 2000 izleme olduğumuz için teşekkürler. Arkadaşlar bu arada yarın bayram arkadaşlar. Herobrine'ın cezasını da vereceğim sonra. Tabi biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videomuzda biliyorsunuz savaş yaptık arkadaşlar. Şu karlı resmen özel ya. Şu karlı özel ya. Bu arada bugün Ramazan'ın son bir günü kaldı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bu arada Ramazan'ın son sahuru ve son iftarı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar savaşta yaptığımız taktiği bilenler yorumlara yazsın. Yorumlara kalp atacağım. Ama bu videoya yazmayın arkadaşlar bu yorumu. Gidin bir önceki savaş videomuza Herobrine'la savaş 5. bölümü izleyin arkadaşlar. Orada arkadaşlar bakın şu karlı özel resmen ya. 29 taş aldım. Fiyatı zaten şey olmuştu. Hemen arkadaşlar dostluk maçımızda deneyelim. Bu arada size gösterelim kostümü. Çok harika değil mi ya? Carl'ın en hoşuma giden kostümü arkadaşlar. Zaten almak istiyordum. Şu mağara arasında değiştirelim. Çünkü çok zor mağara arası. Bullar pusu kuruyor mesela. Kalkanı seçtik değil mi? Evet. Hemen arkadaşlar size göstereyim vuruşlarını. Bakın vuruşuna. Oo arkadaşlar savaşta ata binmiştim ya. Şu Carl'ın üstüne bindiği arabası var ya arkadaşlar. At gibi gözüküyor ya. Oo Nani Nani sen çok tehlikeli. Lan Nani. O ne oluyor lan? Oğlum lan karıştı karıştı. Ortalık karıştı la. Oha lan ne oluyor lan? Kutuyu mu? Edgar, Edgar, Edgar. Bu Edgar her yerde çıkar. Arkadaşlar şu Edgar'dan uzak durun. Çok çok acayip bir karakter arkadaşlar. Sizi bir yakalarsa var ya. Diyorsunuz ki ben bununla şu karakterin işini bitiririm diyorsunuz. Sonra bu karakter sizin içinizden geçiyor. Mesela Carl'ın içinden geçti lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Allah'ım ben de onun içinden geçerim. Sen kimi tıp pataklıyorsun ya? Biz Furkan Pro'yum birader ya. Uzun zamandır Brawl Stars videosu atmıyordum ya. Al bakalım şunu kırdık. Şunu da kıralım. Abi Nani geliyor lan. Lan Nani çok... Arkadaşlar bu robottan uzak durun. Bu robot çok tehlikeli bir robot. Şu yükü de alalım. Güç verir ya. Lan sen çok tehlikeli bir robotsun. Şu ultisi bile alınmış lan, bizi alabilir. %50 bizi alabilir. Artık %50 değil. Artık %0. Çünkü biz Furkan Pro'yum bilalesiyiz. Gücümüzü gösterir. Şu kazanma animasyonu. Hemen arkadaşlar size kaybetme animasyonu da gösterelim arkadaşlar.
Ama bu kostüm efsane bir kostüm arkadaşlar. Çok efsane ya. Hemen arkadaşlar ölelim. Şu gaz gelsin bir ölelim. Neydi lan? Şuradan şöyle şöyle şu tarafa gelişine bayılıyorum ya arkadaşlar. Şu kostüm çok harika bir kostüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Gel lan gaz. Gazlı gel lan. Gel lan buraya. Tamam geldi. Bir botu ölmek istemiyorum. Oo tamamdır, öldük. Şimdi kaybetme animasyonuna bakıyoruz arkadaşlar. Sinirleniyor ve çekici yerde. Çekicini yere koyuyor. Ve arabasına vuruyor. Ve çok sinirli arkadaşlar. Hemen bunu bir Türkiye haritasında test edelim arkadaşlar. Türkiye. Hemen arkadaşlar bu haritada test edelim arkadaşlar. Efsane bir harita biliyorsanız siz de zaten. Trabzon'da doğduk ya. İnternet mi dedin lan sen önce? Az önce. Lan yeter. Şu arkadaşlar çekicini atınca elinde çekiç yok. Fark ettiniz. Zaten bu karlı normal tüm kostümlerinde var. Normal karda da var. Oo 8 bit. Oğlum lan orada olmuyorsun. Tamam ya, 8 bit öldü. Brock onu öldürmüş. Ulan 8 bitin intikamını alacağım. Diyarbakır'dan yola çıktım. Hatta Trabzon'dan yola çıktım lan. Trabzon'da doğdum ya. Şu kemikleri de kıralım. Şu kemikleri yeni ekledim ya. Şunu kaldıracağım şu kemikleri. Diyarbakır'dan yola çıktık ya. Bro'u arıyoruz. 8 biti öldüğü zaman Diyarbakır'daydık. Lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oğlum gel lan buraya. Neredesin lan oğlum? Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Al bakalım. Biz Furkan Pro'yun bir siz. Bizim canımızı bir tek Allah alabilir. Arkadaşlar kostümün güzelliğine bakın be. İyi, elbet Furkan Pro'yun bir ailesi bu videonun daha sonuna geldik. Bu arada 2000 izleme olduk. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bir hafta önce olduk. Ve arkadaşlar bu videoya istediğiniz kadar like atabilirsiniz. Bence 5 like atın arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.